on altı Nisan iki bin yirmi dört Salı, Nuh Albayrak, Star Gazetesi. İran, İsrail'i asla vuramaz çünkü HAMAS'ın yedi Ekim saldırısı hakkında İran'ın desteğiyle gerçekleşti. İsrail'in karşı saldırılarında İran yine HAMAS'ın yanında olacak yorumları yapılmıştı. Ancak Gazze'deki katliamları karşısında İran'ın kılı bile kıpırdamadı. Ancak her gün biraz daha köşeye sıkışan İsrail'in dikkatleri başka taraflara kaydırması gerekiyordu. Bu yüzden bir Nisan'da İran'ın Şam Büyükelçiliği'ne saldırdı ve yüksek rütbeli askerlerini öldürdü. İran'dan intikamımız acı olacak açıklaması gelmişti. Ne var ki Kasım Süleymanî'yi üç Ocak iki bin yirmi günü öldüren A B D'ye karşı da aynı yemini etmişlerdi ama A B D'nin Erbil'deki üssüne füze fırlatmadan önce Beyaz Saray'a "Üssünüze füze fırlatacağız ama etraftaki boş araziye düşecek" diye bilgi verdikleri ortaya çıkmıştı. Bu sefer ezber bozan İran ilk defa kendi topraklarından İsrail'e saldırıda bulunmuştu. on üç Nisan akşamı randevulu gerçekleşen bu saldırıda İran'ın gönderdiği iki yüz doksan İHA ve balistik füzenin büyük kısmı İsrail'e ulaşmadan imha edilmişti. Ulaşan birkaç füze ise demir kubbeye takılmıştı. İran saldırısı İsrail'e hiçbir zarar vermemişti ama Netanyahu için adeta can simidi olmuştu. Çünkü yüz doksan gündür Gazze'de sergilediği vahşet unutulmuş, zalim İsrail bir günde mazlum oluvermişti. Dışarıdaki Gazze destekleri de içerideki Netanyahu tepkileri de bitmişti. Daha da vahimi İsrail yeni katliam kredisi kazanmıştı. Bunların tamamı İran sayesinde olmuştu. Oysa bizim bazı sözde dindarlarsa Türkiye'nin İsrail'e yapamadığını İran yaptı diyor ve İsrail destekçisi İran'a övgüler yağdırıyor. Gelin İran'ın köklerine inelim. İran İslam Cumhuriyeti'nin kurulduğu tarih bölgemizde İslam odaklı darbelerin yoğunlaştığı bir döneme rastlamaktadır. Pakistan'da İslami bir yönetim kurmak isteyen Ziyaül Hak, beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yedi'de Hindu aileye mensup Bhutto'yu devirmişti. İran'daki elli altı yıllık Pehlevi hanedanı ise bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü sürgünden dönen Şii lider Ayetullah Humeyni tarafından devrilmiş ve İran İslam Cumhuriyeti kurulmuştu.
Aynı yıl yirmi iki Temmuz'da da Sünni Saddam Hüseyin Irak'ta darbe gerçekleştirmişti ve bu değişiklik Amerika'nın çok işine yarayacaktı. Türkiye'deki on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi de aslında dine dönüşü hedefliyordu. Zira Evren, dinsiz millet olmaz, bir insan hiç olmazsa iki rekat namaz kılmasını bilmeli, artık din dersi mecburi olacak demiş ve yapmıştı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz seksen bir Erzurum. Emperyalistlerden izinsiz kuş uçmayan bu bölgede yaşanan bu değişimin bir ortak sebebi vardı. A B D, İslam düşmanı komünizmle savaş için Yeşil Kuşak ılımlı İslam projesi uyguluyordu. Tabii ki asıl amacı gümbür gümbür yayılan S S C B'yi durdurmaktı. Yahudi iş adamlarımızdan Jack Kamhi'nin aktardığına göre TÜSİAD heyeti olarak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Washington'da görüştükleri Başkan Jimmy Carter, Sovyetler Birliği'nin yayılmasını engellemek için komünizm karşıtlığını güçlendirecek projeler hazırladık. Ayrıntıları Ulusal Güvenlik Konseyi Türkiye Şefi Paul Henze anlatacak demişti. Bu bölgede uygulanacak stratejileri belirleyen eski C I A şefi Henze ise İslam dini komünizmi yasaklıyor. Bu nedenle o bölgede dine dönüş çalışmaları yapıyoruz demişti. Jack Kamhi, hepimiz donup kaldık. A B D'nin Atatürk ilkelerini yok etmeyi hedeflemesi bizleri endişelendirmişti. Bunu Henze'ye ilettik, o da merak etmeyin, Türkiye bunun dışında kalacak diye cevap verdi, diyor. Aslında Henze bizim Atatürkçüleri üzmemek için böyle söylemişti. Zira Türkiye'de Komünizmle Mücadele Dernekleri çoktan kurulmuştu. Yeşil Kuşak projesinin Türkiye ayağını oluşturan Fethullah Gülen, bu dernek üzerinden hizmete alınmış ve ılımlı İslam inşasına çoktan başlamıştı. A B D on iki Eylül darbecisi Evren'i de bu şartla desteklemişti. Komünizm karşıtı İslam yanlısı bir iklim hazırlayarak Fethullahçı örgütün büyümesini sağlayacaktı. Şimdi gelin İran İslam Cumhuriyeti devrimini de bu zaviyeden tekrar gözden geçirelim. İran Şahı Rıza Pehlevi, Hümeyni'yi Amerika ve Avrupa'ya yönelik eleştirileri yüzünden dört Kasım bin dokuz yüz altmış dörtte Türkiye'ye sürmüştü. Bir süre Bursa'da kalan Hümeyni, daha sonra Şiilerin kutsal kenti Necef'e yerleşmişti. Ancak Şah'ı devirme faaliyetleri engellenince altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde Paris'e gitmişti. Yani Hümeyni, İslam Cumhuriyeti konusundaki asıl çalışmalarını bir Batı ülkesi olan Fransa'nın himayesinde gerçekleştirmişti. Asıl ilginç ayrıntı ise Tahran'a dönerken yaşanmıştı. Şah'ın generallerinin planladığı üç ayrı suikasti Mossad, İran askeri ataşesi Yitzhak Segev aracılığıyla Hümeyni'nin adamlarına iletmiş ve suikasti planlayan General Amir Hüseyin Rabi Şii devrimciler tarafından öldürülmüştü. Zaten devrik Şah Rıza Pehlevi'nin A B D'ye girmesini protesto eden binlerce İranlı öğrencinin A B D Tahran Büyükelçiliğine yaptığı baskında ortaya saçılan belgeler, C I A'nin Hümeyni'ye desteğini ayrıntılarıyla ifşa etmişti. Saddam'ın saldırısına uğrayan Hümeyni'nin imdadına da yine en büyük şeytan koşmuştu. İran'a ne kadar çok silah verdikleri İran Gate skandalıyla anlaşılmıştı. Peki Amerika İran'a neden destek veriyor? Çünkü büyük hedefleri olan İsrail'in böyle bir düşmana ihtiyacı vardı. Peki üç ayrı dine mensup görünen bu üç devleti hangi bağ bu kadar sağlam bağlamıştı? Hak din olan İsevilik, Tarsuslu Kripto Yahudi Pavlos tarafından tahrif edilerek teslis, üç tanrı sapıklığına dayanan Hristiyanlığa dönüştürülmüştü. Şiiliği de altı yüz elli yılında Abdullah bin Sebe adındaki Yemenli Kripto Yahudi kurmuştu. bin beş yüz birde İran Safevi Devleti'ni kuran Şah İsmail, Sünni Osmanlı İmparatorluğu'yla rekabet edebilmek için Şiiliği kullanmış ve her yere yayarak güçlendirmişti. Görüldüğü gibi bu üçlünün derin dayanışması köklerinden gelmektedir.